Uluslararası Balkan Üniversitesi Online Eğitim Merkezi, öğretim üyelerimize ve öğrencilerimize online eğitim için bir platform sunmaktadır. En son teknolojilerle donanımlı olan online eğitim merkezimiz, gerçek zamanlı video konferans ve dijital materyallerin paylaşımı ve profesörlerle öğrenciler arasında sürekli etkileşimli eğitim süreciyle yüzde yüz online eğitim sağlar. Online eğitim platformu üniversitenin Hello Öğrenci Sistemi, online derslere tüm öğrenciler ve öğretim üyeleri için hızlı ve kolay erişim sağlar. Covid on dokuz salgınına karşı alınan önlemler nedeniyle düzenli eğitim sürecinin kesintiye uğraması nedeniyle İ B U vakit kaybetmeden online eğitim platformunu başlattı. beş yüzden fazla derse, iki binden fazla lisans ve lisansüstü öğrencisi yirmi üç Mart iki bin yirmi tarihinden itibaren online olarak erişebiliyor. Uluslararası Balkan Üniversitesi bir yükseköğretim kurumu olarak eğitim hizmetlerini en yüksek ciddiyet ve kalitede tam kapasiteyle sunmaya odaklanmış durumdadır. Eğitim sistemimizi yeni çağın tüm araçlarıyla geliştirmeye devam edeceğiz ve sürekli olarak sadece Kuzey Makedonya'da değil, aynı zamanda Balkan bölgesinde ve ötesinde de modern eğitimin öncüsü olmaya devam edeceğiz. Uluslararası Balkan Üniversitesi, gelecek için mükemmellik.